Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda korona günlerinde evden çalışmak zorunda olan ve video görüşmeleri yapanlar için iyi bir web kamera seçeneği olan Logitech C922 Pro'yu inceliyoruz. Evet, koronavirüs salgını sebebiyle pek çoğumuz artık evden çalışıyoruz. Elbette bu süreçte toplantıların pek çoğu sanal ortama taşındı ve internet üzerinden yapılıyor. Bu noktada iyi bir görüntü için iyi bir web kamerası da gerekiyor pek tabi. Elimizdeki Logitech C922 Pro da elbette korona günlerine özel bir ürün değil. Ancak zaten toplantılar için kullanılan iyi bir web kamerası olarak dikkat çekiyor. Öte yandan eğer bir YouTube kanalı açmak gibi bir fikriniz de var veya halihazırda olan kanalınızda yayınlayacağınız videoların kalitesini arttırmak için iyi bir web kamerası arıyorsanız da şu an doğru videoyu izliyorsunuz. Çünkü C922 Pro web kamerası sahip olduğu özelliklerle beraber web kamerası boşluğunu iyi şekilde doldurabilecek bir cihaz oluyor. Elbette C922 Pro yalnızca YouTube ve Twitch kanalı için video çekenleri değil, dediğimiz gibi iyi bir web kamerası isteyen herkese hitap ediyor. Logitech özellikle daha önceki modellerinde de yer verdiği tasarım anlayışını bu modelinde de benimsemiş ve ortaya gayet esnek tasarımlı bir web kamerası çıkmış. Şimdi C922 Pro'yu anlatmaya başlayalım. Logitech C922 Pro temel olarak 1080p Full HD çözünürlükte 30 kare video kaydı yapabilen, illa 60 kare görüntü istiyorum diyenlere de bunu 720p HD çözünürlükte kayıt olarak sunan bir web kamerası oluyor. Kurulumu ve kullanımı da bir hayli kolay olan cihazı biz de bir süredir evden çalıştığımız için kullanıyoruz. Açıkçası görüntü performansıyla gayet tatmin edici bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz. Elbette daha akıcı bir görüntü kalitesi isteyen ve 60 Hz şartı koşan kullanıcılar farklı cihazlara da yönelebilirler veya 4K çözünürlüğünde ısrarcı olanlar ise kısa bir süre önce incelediğimiz Logitech'in Brio 4K Stream Edition kamerasını tercih edebilirler. Gerçekten çok başarılı bir kameraydı. Fakat bunların dışında C922 Pro da gayet iş gören bir kamera olmuş diyebiliriz. Katlanabilir esnek yapısıyla beraber hemen her tür zeminde rahatlıkla konumlandırabileceğiniz kamera, laptop veya monitör üzerinde de rahatça sabitleyebileceğiniz bir model oluyor. Ayrıca tripod kullanımı için de uygun yapıda. Bilgisayarınızı USB port üzerinden bağlayabiliyorsunuz ve 1,5 metrelik ince kablosuyla beraber yeterli mesafe sağlıyor sizlere. Yine tak ve kullan mantığını gözetiyor. Direkt olarak USB portu ile bağlayıp Skype veya Google Hangouts üzerinden görüşmelerinize dalabiliyorsunuz veya YouTube ile Twitch gibi ortamlarda video kaydı yapabiliyorsunuz. Fakat daha fazla ayar istiyorsanız Logitech Capture uygulamasını da Logitech'in internet sitesinden indirmeniz gerekiyor. Bu uygulama üzerinden pek çok sayıda ayar yapmanız mümkün. Logitech C922 Pro 78 derecelik bir görüş alanına sahip, otomatik odaklama özelliği bulunduruyor ve bu işi de oldukça iyi bir şekilde kotarıyor.
Kamera karşısında çok hareket eden biriyseniz odaklanmakta zorlanmayacak, ancak yaptığımız denemelerde küçük objeleri kameraya yaklaştırıp göstermek istediğimizde odaklama problemiyle karşılaştığımızı söyleyelim. Çok küçük objelerde biraz problem çıkartabiliyor. Onun için bir sorunu yok. Öte yandan düşük ışık performansıyla da güzel bir deneyim sağlayacağız. Eğer karanlık bir ortamda yayın yapmayı istiyorsanız size bu fırsatı verecek bir cihaz oluyor. Kamera bunun için her iki yanında da birer ışık bulunduruyor. Gündüz koşullarında zaten başta söylediğimiz gibi gayet performanslı, gayet başarılı bir performans, görüntü performansı sağlıyor kamera. Yine ses konusunda da buna koltuk çıkıyor. Cihazın her iki yanında da mikrofon bulunuyor. Bu arada son olarak kameranın 3 aylık premium XSplit lisansı sunduğunu da söyleyelim. Bu oldukça avantaj sağlayacaktır. Sonuç olarak toparlarsak Logitech C922 Pro sahip olduğu özelliklerle beraber alanı için oldukça kullanışlı bir web kamerası oluyor. İyi bir görsellikle Full HD görüntü kalitesinde 30 kare görüntü sizin için yeterliyse Logitech C922 Pro'yu rahatlıkla önerebiliriz. YouTube ve Twitch yayınları için olduğu kadar evden çalışan ve toplantılara web kamerasıyla katılmak zorunda olan ve yaşantımız normale döndüğünde de sonrasında yine online toplantılar için kullanabilecek olan cihaz şu an piyasada 938 TL fiyatta bulunabiliyor. Bu anlamda güzel bir model fakat biraz da pahalı, onu da söylemek lazım. Tabii ki bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin olacak. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.